Şu anda Korkuteli şehir merkezindeyiz.
Evet.
Pastacılık ve unlu mamuller burada buğdayından dolayı bayağı meşhur.
Gelirken kesinlikle şeye girmeyeceksin içine.
Tamam, girmeyelim. Buradan sola mı gidiyoruz? Böyle mi gidiyoruz? Şöyle gidiyoruz.
An anlasa seni.
Burada ana merkezde bir cami var, durak yeri.
Şu solda şöyle.
Hı hı.
Ekmek alalım mı şeye giderken? Ablam mı? Hanım? Şey, yukarıdaki.
Al, alalım ben alayım. Hem yengem ortaya geçsin. Tekerin üstünde bayağı bir şey var.
Ortaya geçsin o zaman. Şimdi şeyler, lastikler sertleşti ya.